Bayağı gelen var. Ben gene gidip silahsız yeri seçerim kesin. Bak nasıl biliyorum kendimi ya. Tanıyorum oğlum kendimi. Neyse silah varmış ya. İki tane varmış hem de. Son anda. Kilimi çaldı. Her yerden ses geliyor. Nereye döneceğimi şaşırdım. Tamam, bunu da aldık. Böyle geçmem lazım. Tamam. Okey. Öl lan. Bu da gitti. Birisi geliyor. Yeter oğlum, beni niye kahramanca burada dövüştürüyorsunuz? Bak bana niye destanlar yazdırıyorsunuz oğlum burada? Niye bana destanlar yazdırıyorsunuz burada? Birisi şuralarda koşturuyordu yalnız. O ne? Baygın var. Bir dakika. Ne? Ne alaka ya? Bot mu olan? Yok oğlum, bot mod değil ya. Herif bildiğim bakıyor buraya ya. Alırım o kapanı. Kobra. Hangimiz kobraymışım gördün mü? Hangimizin kobrası daha iyiymiş gördün mü? Senin kobran mı benim kobram mı? Benim kobram seninkini dövdü. Bana bundan sonra kobra dogi deyin. Abi PUBG yanlış yapıyor gerçekten abi. Buralara araç koyacak ya. Niye beni koşturuyorsun ki şu an sen? Beni niye koşturuyorsun sen şu an? Benim bu adam aramam lazımdı oyunda. Benim buralarda bu boş koşmamam lazım mesela. Yanlış mı arkadaş? Oyunu yavaşlatıyor yani bu şeyler.
Ne oluyor lan? Yürüyün gidin. Ben Tokilerle uğraşmam oğlum. Yürü git, sıkma bak Toki. Uğraşamam sizinle. Diyorsunuz siz orada. YouTube'dan Mert isimli bir arkadaşımız abi sen ne kadar para alıyorsun demiş. Şimdi ben bunun açıklamasını daha önce de yaptım. Tekrardan yapayım madem merak eden de var. Arkadaşlar ben YouTube'dan, evet benim YouTube'da para kazanma özelliğim açık fakat yani çok düşük paralar. Arkadaşlar bir araç geliyor. Nasıl düşmediler ya? Burası da var. Ahıra gidiyorum. Burada da adam var. Botmuş bu. Buraya gelirler mi acaba? Keşke buraya bir kafa atsalar. Gel lan. Arkadaşlar para kazanma demişti adam. Sen ne kadar para alıyorsun demiş. Şimdi arkadaşım şöyle, benim YouTube'da para kazanma özelliğim açık fakat videolarım çok izlenmediğinden dolayı yani gerçekten çok komik paralar kazanıyorum yani. Video başına bazen bir ekmek parası bile çıkmıyor, <laughs> öyle söyleyeyim yani size. Siz oradan anlayın abi. Yani 3 lira 4 lira filan. Ya gerçekten sağ olsun benim burada canlı yayınlardan destekçilerim var. Birçok destekçim var. Sağ olsunlar onlar destekliyorlar, hediyeler atıyorlar. Veya işte yani YouTube'da bak mesela az önce bir sürü abonelik hediye etti Ahmet. Onun haricinde az önce Mahmut hediye etmişti. Ahmet abi bak burada bu kadar çabaladı. Yani bu şekilde arkadaşlar. Gelir anlamında soruyorsanız yani destekçi bağışları, hediyeler, bunlar bizi ayakta tutuyor. Yoksa onun haricinde benim bir yani TikTok'ta beni burada 1 milyon kişi izlese de TikTok'tan 0.001 kuruş bile alamazsın hediye gelmediği müddetçe. Ha burası öldü öldü. Bir adamlar var. Aa şunu bir deneyelim bakalım. Bu neymiş? O silah kalkanama. Allah Allah, ne oldu şimdi? Kapatayım mı evleri? Ne diyorsunuz chat? Kapatayım mı evleri? Şunun peşine, şunun çepesine çıkmaya çalışıyor herif. Anladım mevzuyu, dur.
Ölmelisin be. Çok şanslısın. Çok şanslı. Burada da adam varmış başka. Üçü de bakıyor. Evet, bu özgüveninin bedeliydi. Bir tık küçümsedi sanki yani. Küçümser gibi geldi. Evet, şu an o pozisyon hiç iyi olmadı tabii. Nereye gitti? Buraya mı geldi? Şimdi rotasyon zamanı sanki. Tamam, bunu da aldık. Ah, iki kişi var. Bir dakika. Bu gidiyor. Öldüler. Böyle götüm dönük şey yapayım. Tam ihtiyacım olan silah. O 8x'i verdin o AVM'yi. Vallahi verdi. Ver AKM'yi de. At 7.62'leri. Arkadaşlar Sine'yi 7.62'ye döndüm. Bilginiz olsun. Sine'yi 7.62'ye döndüm. Bundan sonra 7.62 ağırlıkta oynayacağım abi. 5.56 yaramaz abi ya. Birazcık sağdan önümde adam var. Ya. Fight var burada. Açıkta adam var.
Bunu bas. Beleşkillere bak, beleşkillere. Şimdi soldakini de vuracağım. Ondan sonra alana gideceğim hemen. Beleşkilleri görüyor musunuz chat? Beleş bunlar. Beleş! Nasıl çözdüm mevzuyu görüyor musunuz? Çat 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 nasıl çözdüm mevzuyu görüyor musunuz? El yordamıyla. Bir ona bir diğerine bir diğerine diye bitirdim mevzuyu. Şimdi nerede bunlar? Abi şu aşağıda bir yerlerde olmaları lazım ya. Birim var orada, ben yanlış mı gördüm? Evet, biriymiş gerçekten. Yani rahmetli biri diyelim daha doğrusu. Vallahi billahi barışı getirdim Yasnaya'ya ya. YASNAYAYA barışı getirdim Yasnaya'ya. Yasnaya'da barış oldu artık. Barış iklim var Yasnaya'da. Evet, ne diyorsunuz? Sizce win alabilir miyim? Hiç iğrenç yerler, iğrenç yerler. Gerçekten iğrenç yerler yani burası. Benim teleferiye binmem yok mu? Teleferiye nereden binebiliyorum ben? O teleferiye binip ben yukarı çıkar kadar ölürüm lan. Aa, yukarıda fight 1 vs 1. 1 vs 1 arkadaşlar. Şu an artık ya karşımdaki kişi ya ben sanıyorum Alican diye birisiydi ya, yanlış görmediysem. Vurdu çünkü birisini. Adamın nerede olduğunu bilmiyorum. Aa, siz gördüm adamı, gördüm. Burada önümde adam. Şöyle bir molotofumuz var size. Yani kabul ederseniz gerçekten hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bir de şöyle bir tane daha atalım. Bir de şu tarafa. Ha, kabul etmedi. Pozisyonu hiç beğenmedim. Farklı bir pozisyona geçiyorum. İniyor. Buradayım ben. Aa. Lan buradayım manyak. Buradayım ben. Yanlış yere bakıyorsun. Sen bir. <laughs> Size gelsin be. Bu kaçıncı win lan bugün? Evet, 18 kill 2434 hasarlı gayet güzel bir oyundu. Bir tane beğeni atıp takip etmeyi unutmayın lütfen.